Bugün aslında ekonomi başlığı altında önemli bir gündü.
Evet.
Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklandı. Sabit tuttu faizi Merkez Bankası %50'de ve dedi ki sıkı para politikasına devam edilecek.
Evet. Evet.
Şimdi nasıl değerlendiriyorsunuz bu kararını Merkez Bankası'nın ve gerekçeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Bunun tabii ki halka yansıması ne olacak?
Şimdi aslında zaten piyasa katılımcıları anketi de bu ay için pas geçeceği yönünde bir değerlendirme olmuştu. Anket sonuçlarından da biz bunu görmüştük. Şimdi Merkez Bankası'nın aslında bugünkü kararından öte metnin nasıl bir içerik taşıyacağı daha önemliydi. Yani metin bize belki önümüzdeki aylarda neler olacağına yönelik bir ışık tutacak mı? Bu daha çok merak konusu oldu. Ben programa gelmeden önce şöyle bir metne baktığım zaman tabii detaylarını 5 gün sonra göreceğiz. Bu yani benim size söylediğim politikanın özeti 5 gün sonra gelecek. Bugün sadece basın açıklamasını paylaştılar. Şimdi burada aylık enflasyonun ana eğilimdeki zayıflamanın Mayıs ayında geçici bir şekilde kesintiye uğradığı yönünde bir değerlendirme var. Yani aslında normal koşullar altında enflasyon bir azalma sürecine giriyor ama Mayıs ayında böyle bir kesintiye uğradı denildi. Burada da özellikle o doğalgaz vesaire onların hani biliyorsunuz bir destek vardı, o destekleri kalkmış olmasıyla ilişkilendirildi. Tabii ki özellikle her seferinde üzerinde durulan bir nokta var. O da kalıcı düşüş sağlanana kadar sıkı duruşun devam edeceği. Bu ifade yine metin içerisinde yer aldı. Ama jeopolitik riskler, hizmet sektöründeki, hizmet enflasyonundaki yüksek katılık, enflasyon beklentilerinin aslında önemi bir kez daha altı çizildi ve özellikle de şu vurgu yapıldı. Yani enflasyon beklentileriyle hedeflenen rakamla eşleşene kadar aslında sıkı duruşun devam edeceği yönünde bir değerlendirme var. Ve fiyat istikrarını sağlamak bağlamında temel amacın bu olduğunu ve ellerindeki bütün araçlarında kullanılacağı yine vurgular arasında yer alıyor. Ama burada tabii en çok üzerinde aslında durulması gereken ve belki de tehdit unsuru olarak görülen şey, ekonomi için bir tehdit unsuru olarak görülen nokta likidite fazlalığı. Dolayısıyla da bu likidite fazlalığının aktarım mekanizmasının iyi işlemesini engellediği, bu nedenle de bunu önlemek adına makro ihtiyati tedbirler konusunda aslında ve sterilizasyon araçlarının gerektiğinde çeşitlendirilerek etkin bir şekilde kullanılacağı yönünde açıklamalar var. Şimdi bunlar güzel. Yani baktığınız zaman evet hakikaten Merkez Bankası'nın enflasyonu azaltma konusundaki kararlarını ortaya koyuyor. Ancak şimdi burada en büyük handikapı şu oluşturuyor.
Yaz döneminden sonra ekonomi nasıl bir şeye evrilecek? Çünkü biliyorsunuz ki sık sık dile getirilen ve kamuoyuna sık sık bu anlamda görüş bildiren ekonomik aktörlerin içerisinde, daha doğrusu ekonomi yönetimindekiler özellikle Mayıs ayından sonra, Mayıs ayında pik yapıp Haziran'dan sonra enflasyonun azalacağı yönünde genel bir beklenti içerisindeler. Bunun da ana nedeni aslında baz etkisine bağlı olan bir azalma. Biz zaten yaz döneminde bakın hem turizm gelirlerinin artması hem tarım sektörünün nispeten daha canlanmasına bağlı olarak da evet bir azalma her dönem olur yazın. Fakat asıl önemli olan açıkçası Eylül'den sonra Türkiye'nin nasıl bir süreç içerisine gireceği. Şimdi seçimlerden sonra açıkçası biz iktisatçılar çok sevindik. Çünkü dedik ki Türkiye'nin önünde 4 yıllık bir süreç var. Seçim olmayan bir süreç. Ve bu hakikaten hani seçim ekonomisinden ekonomiyi uzaklaştıracağı için haliyle biraz daha bir dengelenme olabilir mi dedik. Şimdi sizin az önce ifade ettiğiniz şey bir ekonomist olarak beni açıkçası tedirgin etti. Çünkü 1,5 yıl sonra bir seçimin olacak olması. Evet, siyasi anlamda belki buna bir ihtiyaç var ama işin ekonomik boyutuna baktığınız zaman tehlike sinyallerini aslında çalmasına yol açacaktır böyle bir süreç.
O kısmı biraz daha açabilir misiniz Serap Hanım? Ne gibi bir tabii ki seçimde harcanacak bütçenin yanı sıra ne gibi bir maliyet olabilir?
Evet. Şimdi bir kere kamu kaynaklarının seçim amacıyla kullanılması. Şimdi biliyorsunuz bu belediye yerel seçimlerin ardından ekonomi yönetiminde farklı bir çeşitlilik görmeye başladık yani politikada. Bunu niye söylüyorum? Çünkü geçen Haziran'dan beri geldiğimiz sürece bakacak olursak sıkı para politikası uygulanıyordu biliyorsunuz. Yani bu uygulanan politika da aslında daha çok ücretliler üzerinden uygulandı. Yani sabit gelirlinin geliri baskılanarak bir anlamda talep baskılanmaya çalışıldı. Fakat özellikle yerel seçimlerdeki o oy kaybı, çünkü orada biliyorsunuz hükümet çok eleştirildi. Yani neden tasarruf sadece halktan bekleniyor, kamu da tasarruf yapsın yönünde biliyorsunuz çok ciddi eleştiriler aldılar. Ve yerel seçimlerdeki oy kaybıyla birlikte bu defada ne yapıldı? Tasarruf genelgesi üzerinde çalışıldı ve geçen sene aslında Mayıs ayında da bir tasarruf genelgesi çıkmıştı ama uygulama alanı bulamadı. Şimdi bu yıl oluşturulan tasarruf genelgesinden de aslında tam manasıyla zaten uyulamayacağını biliyorduk. Yani tüm kamuoyu da bunun farkındaydı. Ekonomi yönetimi bu defa ne yaptı? Kamu tasarrufunu vergi olarak vatandaşa yansıtmaya çalışan vergi tasarısını gündeme getirdi. Bakın bayramdan sonra hakikaten bomba gibi düştü. Bu vergi tasarısının özellikle de içeriğinin şu anda tam olarak bilinmemesi, biliyorsunuz kamuoyuna bazı bilgiler sızdı ama bu ne kadar doğru bilmiyoruz. Özellikle Kritik maddelerin taslaktan çıkarılması çok fazlaca eleştirildi bu hafta. Dolayısıyla da bu süreçleri aslında sekteye de uğratacak. Yani ben bir kere şunu söylemek isterim, bir iktisat politikası alanındaki akademisyen olarak. Bir iktisat politikasının başarısı için kesinlikle birinci kural uzun dönemli olmasıdır. Yani böyle akşamdan sabaha yeni yeni kurallar koymak, yeni yeni uygulamalar koymak, üstelik bunların sonucunu almadan bir başkasını uygulamaya dahil etmek. İşte bu bence ekonomideki, ekonomi politikalarındaki başarısızlığa davetiye çıkaran bir ekonomik iklim oluşturuyor diyebilirim Canan Hanım. Ve bu aynı zamanda ekonomik aktörlerin ekonomiye olan güven ve kurumlara güven ve politikalara güven yönündeki o algıyı da, güvensizlik algısını da güçlendiriyor. Bakın nitekim ekonomik güvenin 7 ayın en düşük seviyesinde geldiğini bugün gördük. Yani hem tüketici hem reel kesim bağlamında zaten bir gerileme vardı.
Evet.
Şimdi baktığınız zaman 95'lere geriledi. Yani 98,2'den 95,8'e bir gerileme oldu.
Evet. Şu an ekrana da getirdim o veriyi. Bunun TÜİK'in bir verisi olduğunu da hatırlatalım tabii.
Evet. Evet. Tabii, TÜİK verisi 7 ayın en düşük seviyesinde. Tabii onun öncesinde tüketici güven endeksi de gelmişti. O da 2,7 oranında azalarak 78,3 oldu ki burada bakın çok önemli bir nokta ki bugün Merkez Bankası'nın vurgusunda da vardı. Hani hizmet enflasyonu deniliyor ama diğer yandan bakıyorsunuz hizmetler sektöründeki güven endeksi %1,5 oranında azalarak 115,4 değerine geriledi. Şimdi bu güvensizlik zaten en büyük sorun olan, hani o sektörler anlamında farklılık gösterse de, çünkü perakende sektörü, inşaat sektörü, bunlarda da çünkü bir güvensizlik var. Türkiye'nin birçok sorununu aslında gün yüzüne çıkarıyor. Şimdi inşaat sektöründeki güven endeksinin gerilemesi, İnşaatta zaten biliyorsunuz inşaat maliyetlerinde çok ciddi bir artış var ve bunun konut fiyatlarına yansıması söz konusu oluyor. Kaldı ki konut fiyatlarındaki bu artış aynı zamanda kiraya yansıyor.
Evet.
Özellikle de düşük gelir grubunun harcama kalemi içerisinde çok büyük bir pay oluşturan unsurlardan bir tanesi biliyorsunuz konut giderleri. Bu da aslında o işte daha düşük gelir grubunun asgari ücretli ya da işte 10 bin lirayla geçim yapmak zorunda kalan emeklinin enflasyonu çok daha ağır hissetmesi gibi bir durumu ortaya çıkarıyor. Tabii bunun içerisine gıda fiyatlarındaki artışı da eklememiz gerekiyor Canan Hanım.